Uçarak geldiniz ne güzel.
Konuşmadın değil mi kimseyle?
Sizi bekledim.
Güzel. Sen şimdi ifadeni ver. Somer'in masum olduğunu söyle. Gerisini bana bırak. Hisselerin devir işlemlerine başladım bile. Bana güvenebilirsin.
Ne yapacaksınız?
Hiç. Hiçbir şey yapmayacağım. Şimdi buradan seninle kalkıp eve gideceğiz. Türkan zaten seni görünce evi terk eder. Somer'le araları da bozuk bu ara nasılsa.
Rüçhan Hanım, bana oyun oynamıyorsunuz herhalde değil mi?
Asla. Çocuğumun hayatıyla kumar oynamam.
Peki, dediğiniz gibi olsun. Ama baskı altında öyle söylemek zorunda kalmıştım deyip sonradan ifademi değiştirebilirim. Biliyorsunuz değil mi?
Bunu yapmak zorunda kalmayacaksın.
Aa. Sevgilim. E daha yeni kalktık kahvaltıdan.
Midem kazındı.
Bana bak. Sen biraz tombik bir anne olacaksın galiba. Ha?
Tombik falan olmayacağım.
Tabii tabii. Kalp atışlarını ne zaman dinleyebileceğiz?
İstediğimiz zaman. Hatta cinsiyetini bile öğrenebiliriz yakın zamanda.
Sen hangi cüretle
Bir geçmiş olsun demek yok mu ya?
Yok.
Ne oldu Türkan? Bir daha asla giremeyeceksin bu eve diyordun. Bak şimdi buradayım.
Gül sen gül. Tadını çıkar. Ben sana öyle bir güleceğim ki.
Ne o? Yoksa bana meydan mı okuyorsun?
Okudum bile. Hiçbir yere gitmiyorum. Somer'i de bırakmıyorum. Çocuğumu da doğuracağım. Senin o zavallı şartların benim silahım oldu artık. Hodri meydan. Mine zorlu.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.